Yeni bir haftadan e, tüm izleyicilerimize merhaba diyoruz. Bugün e, pazarlama ve iletişim konusunda uzman iki değerli konuğum var. Bir tanesi e, reklam veren, bir tanesi ajans başkanı. Hemen geçmek istiyorum konuklarıma ve konumuza. Samet Ensar Sarı, hoş geldiniz. EasyCep C M O'su.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sağ olun. Ve Kağan Küçük, Judo Ajans Başkanı. Sizler de hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, merhaba.
Çok memnun olduk. Bizi kırmadınız, geldiniz. Şimdi e, bugün sizlerle artık telefon, işte teknolojik cihazlar hayatımıza girdi. <laughs> Devamlı giren ve sayısı artan ürünler, masamızda, cebimizde, her yerde kullandığımız bu cihazların e, bir pazar yeri gibi diyeceğim. Online platformda bir araya getirdiğiniz EasyCep olarak. Ben önce bir markayı dinlemek istiyorum. Sizin ağzınızdan, birinci ağızdan. Ve daha sonra bu sektörde e, nasıl dinamikler var, nasıl kararlar alıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Daha sonra da işin iletişim boyutunda hayata geçirdiğiniz bu kafaları yeniliyoruz kampanyanızın detaylarını da konuşuyor olalım istiyorum. Sözü size vereyim.
Tabii ki, teşekkür ederiz Tankut Bey. Ee, EasyCep, Türkiye'nin en büyük yenilenmiş ürün marketi. Ee, Türkiye'ye yepyeni bir soluk getiren bir girişim olarak aslında hikayesi doğuyor iki bin on sekiz yılında. Ve daha sonrasında da iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında özellikle Ticaret Bakanlığı'nın yenilenmiş cihazlarla ilgili yaptığı yeni yönetmeliklerle birlikte ve yeni kar- kararlarla birlikte tüketicilerin karşısına çok daha güçlü bir şekilde geçen bir marka olarak hikayesine devam ediyor. Peki ne yapıyor EasyCep?
Genç de bir marka.
Çok genç bir marka ama çok hızlı büyüyen, gerçekten de tüketicilere yepyeni bir e, alışveriş alternatif sunan bir marka. Siz de az önce çok güzel bir şey ifade ettiniz. Artık tüketici elektroniği gerçekten hayatlarımızın bir parçası.
Tam olarak adı tüketici elektroniği, evet.
Evet, bu, bu noktada da e, baktığınız zaman da e, insanların yaptığı davranışları incelediğimizde de zaten bu konudaki sıfır tüketici elektroniği dediğimiz sıfır cihazlar bu anlamda pazarın zaten domine eden kısmı.
<laughs>
Ama bir yandan da ikinci el dünyası var. İkinci el dünyası da daha çok özellikle sokaklarda, mahallelerde, belirli çarşılarda daha çok alışverişi dönen ya da kişiden kişiye olarak alışverişi dönen bir pazar, bir dünya. E, EasyCep burada şunu görüyor. Özellikle son geçtiğimiz on yıl içerisine baktığımız zaman dünyada, Kuzey Amerika'da ve Avrupa'daki bir trendi görüyor. Gördüğü hmm. trend de şu. Artık diyor ikinci elde bir güven problemi var. Bu güven problemine yönelik herkes sıfır cihaz almak istemiyor. Sıfır cihaz tüketmek istemiyor. Orada da bir finansal problem var. Çünkü günün sonunda artık alışkanlıklarımız nezdinde daha çok tüketiyoruz tüketici elektroniğini. Bu anlamda da yeni bir yol yaratılıyor ve bu yola yenilenmiş cihaz dünyası deniyor. Ve bu yani çok eski bir sektörden bahsetmiyoruz. Son on yılda gelişen, Amerika'da ve Avrupa'da gelişen bir dünyadan bahsediyoruz. Ama Türkiye'ye bunu EasyCep getiren firmalardan biri oluyor. İlklerden biri oluyor ve bu yenilenmiş dünyayı, tüketici elektroniğini, ikinci eldeki kullanılmış cihazları belirli standartlar, belirli prosedürler altında müşterilerine arkasında bir kurumsal bir marka kimliğini de koyarak, bir güvenceyi de koyarak sunduğu bir ortam, bir platform yaratıyor.
Ben de bu, yani burada en önemli noktalardan bir tanesi bence işin güvence kısmı. Yani aldığınız telefonun, yani şimdi telefon konuşuyoruz sadece ama ya bugün burada EasyCep e, tüketici elektroniği dediğiniz noktada, yani giyilebilir teknolojilerden tutun anladığım kadarıyla e, işte masaüstü bilgisayara kadar veya dizüstü bilgisayara kadar uzanan, affedersiniz masaüstü değil dizüstü bilgisayara kadar uzanan bir e, bütün bir prosesi içine alıyor. Şimdi peki burada e, telefondan ziyade tabii ki beklenti ve talep telefon olabilir. Hı hı. Ama işin bir de bence e, o hani yenileme sürecindeki yapılan çalışmalar da önemli diye düşünüyorum. Yani bugün evet. bir tüketiciden siz bir cihaz aldığınızda hani önce işte bir e, kozmetik tarafına, değil mi? Tele, yani aldığınız cihazın işte çizikleri vesairesi var mı yok mu, bunlar da önemli detaylar. Kim kullanmış telefonu, ne olmuş, bu da önemli.
Ya orada çok enteresan dinamikler var. Şimdi e, bir kere bu yenilenmiş cihaz kavramı ya da yenilenmiş elektronik tüketici, tüketici elektronik kavramı çok yeni bir kavram olduğu için bunu anlatmamız gerekiyor. Çünkü neden? Bu tarafta şöyle bir e, alışveriş deneyimi var kişilerde. İkinci el bir cihaz alıyorlar. Ama bu cihazın içerisinde ne değiştirilmiş, hangi parçalar orijinal, hangi uygulamalar yer alıyor ve bilemiyoruz eskiden kim kullandı, kimler tarafından kullanıldı.
Bilemeyiz canım, hiçbirimiz bilemeyiz yani.
Burada çok ciddi soru işaretleri var. Ve tüketici aslında burada biraz da sıkışmışlık yaşıyor. Yani ne demek bu? E, finansal olarak her e, elektronik cihazını birinci el almak istemiyor. Çünkü bütçesini yönetmek zorunda.
Bu arada rakamlar da <laughs> yani aldı başını gidiyor. Ee,
Evet, yani orada zaten hepimiz takip ediyoruz oradaki rakamları da. E, bu anlamda bir fiyat hassasiyeti var. İkinci elde de evet kullanmak istiyor. O çünkü o cihaza, o elektroniğe kendisine de ihtiyacı var. Ama orada da soru işaretleri bulunuyor. İşte tam burada biz o sıkışmışlığı aslında çözüyoruz EasyCep olarak. Ve oraya diyoruz ki, bakın diyoruz, devletimizin, bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın verdiği yetkiler doğrultusunda biz bir yenileme merkezi açtık.
evet.
Bu yenileme merkezi <clears throat> tamamen profesyonel kadrolardan oluşan ve bu profesyonel kadroların bütün kullanılmış cihazları belirli testlerden, belirli kontrollerden geçirerek arkasına da T S E garantisini de koyan, yani bu cihazın içerisinde hangi tip değişiklikler yapılmış, nelerden geçmiş, bu işlemleri de belirten, bakın artık bu kullanılmış cihazı siz güvenle teslim alabilirsiniz diyoruz.
Yani bayağı kapsamlı şekilde topluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ve üstüne diyoruz ki bu cihaz evet kullanılmış bir cihazdı ve biz bunu yeniledik. O bütün prosedürleri gerçekleştirdik ve on iki ay boyunca da garantili bir şekilde alabilirsiniz diyoruz. Yani arkasına da markanın kurduğu o kurumsal güvenceyi de veriyoruz ki güven problemi yaşamasınlar istiyoruz.
O güvenceyi veriyorsunuz.
Peki Kaan Bey, kafaları yeniliyor muyuz? Yani şimdi ben burada çok da etkili bir kampanya.
Evet.
Ee, tabii işin briefing süreci de hı hı. aslında biraz yani EasyCep'i çok net anlaşıldı bence. Hı hı. E, iletişim boyutunda konuşmak isterim. Yani buradaki business plan tabii ki arka planda e, çok ciddi çalışmalar ve ajansa verilen bir brief. E, bunun neticesinde ortaya çıkan bayağı iddialı bir e, iletişim <laughs> kampanyası olarak gözüküyor.
Kampanya.
Açıkçası biraz hani Samet Beylerden size nasıl bir brief geldi hı hı. E, ve nasıl değerlendirdiniz? O süreci biraz dinleyelim sizden.
Şöyle anlatabilirim. Ee, EasyCep e, markası akıllı tasarlanmış bir kampanya, marka. Yani bütün o e, ürün ve hizmet kurgusu gerçekten akılla yaratılmış bir marka. Bir kere o yüzden reklam kampanyasında akıllı olması gerekiyordu. Bizim başladığımız nokta buydu. Yani sadece bir durumu anlatan bir marka değil e, EasyCep. Lineer ekonomiye hizmet eden değil, döngüsel ekonomiye hizmet eden bir marka. Mesela biraz önce çok güzel açıkladı Samet Bey markanın e, hani yapısını, içeriğini ama onun ötesinde de durumları var.
Çok güzel bir yere değindiniz bu arada.
E, döngüsel ekonomi demek lineer ekonomi değil diye, döngüsel ekonomi demek aslında çevreci bir yönü de olan bir marka. Yani biz insanı sadece tüketmenin ötesinde bilinçli tüketmeye yönelten de bir marka. Şimdi o yüzden aslında e, bunun arkasında çok büyük bir mühendislik yatırım olsa da,
Uygulamadan bahsediyorsun.
evet, yani uygulamadan bir telefonun alıp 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 alınıp yenilenip tekrar sunulması uygulamasından bahsediyorum.
Hı hı.
E, marka bununla sınırlı değil. Yani sadece telefonu yenilemekten öte bir durum var markada. Kafaları yenilemekle ilgili bir durum var. Bizim bunu markayı net algılayıp anlamamız için e, gerçekten bizim de kafaları yenilememiz gerekiyor. Yeni dünyanın markası. Biz de kampanyayı o yüzden tasarlarken sadece fonksiyonel faydalar üzerine bir kampanya tasarımı asla düşünmedik ki zaten bu söylediğimiz brief olarak da bize Samet Beylerden gelen bir şeydi.
Hı hı.
Bir, bir vurguydu. Biz bunu zaten hem anladık hem de hissettik. O da çok önemli mesele. Ve biz de e, bütün o fikri oluştururken tüketiciye bunu anlatmaktan çok hissettirmeye yönelik bir kampanya kurgulamaya çalıştık. Çünkü bu bir bilinirlik kampanyasıydı. Markamız daha önce çeşitli reklam e, hani faaliyetleri yapmış, iletişim faaliyetleri yapmış bir marka olsa da genç bir marka.
Faaliyetleri.
Yani e, iletişim
Peki daha önce televizyon yaptı, televizyon iletişimi yaptı mı?
Geçtiğimiz sene evet.
var biraz, evet.
Yani orada şöyle bir bilgi de vermekte fayda var. Yani dünyada biliyorsunuz iş modeli trendleri var. Farklı farklı iş modeli trendleri var.
Evet.
Şu anda aslında bizim EasyCep olarak bulunduğumuz yerde, tabii biraz İngilizce bir tabir olacak ama C to B to C dediğimiz bir dünyayı biz aslında yönetiyoruz.
Evet.
Nedir bu? Bir, müşterilerin mevcut tüket, mevcut elektroniklerini toplayabiliyoruz.
Alıp
Böyle bir altyapımız var. Yani gelip rahatlıkla bizim platformlarımızda, mağazalarımızda e, ellerindeki cihazın fiyatının, değerini öğrenebiliyorlar ve bize anında satabiliyorlar.
Bunu online da yapabiliyor.
Hem online hem de mağazalarımız üzerinden yapabiliyorlar. Hatta burada biz e, çok farklı hizmet modelleri de geliştirdik. üç saat, üç saat içerisinde aynen kuryeyle alabiliyoruz, bir saatte paranızı ödeyebiliyoruz gibi.
Böyle üç saatte gelir alırız falan <laughs> gibi. Çok etkili.
Gerçekten tüketicinin o anki ihtiyacını çözerek farklı müşteri deneyim alanları yaratmaya çalışıyoruz. Burada derinleşmeye çalışıyoruz. Ama bir yandan da aldığımız cihazları da işte o yenilediğimiz bir dünya ile birlikte ki hani oradaki şeyi de şöyle söylemekte fayda var. Yani beş yüze yakın kişi bu operasyonda çalışıyor. Sadece yenileme operasyonunda. Hmm. Yani çok ciddi bir fabrika gibi çalışan bir yapıdan evet.
Wow.
bahsediyoruz. Ve bu geçen senenin başlarında yüzden yani yüz kişi, yüz küsür kişi diyeceğimiz bir kişilik ekiple çalışırken bugün beş yüze yakın kişi çalışıyor.
Ne zaman yani
iki bin yirmi ikinin başında yani yüz kişilik bir ekip diyelim,
yani müthiş bir devasa bir
Devasa bir gelişim, evet.
devasa bir yapıya doğru giden
gelişim.
Üstlerde büyüme var.
bir yapı var ki bunun sebebi de şu biraz, müşterinin talebi.
Talep tabii ki.
Biz anlattıkça bu yeni alternatifi, hı hı. yani o kafaları değiştirenler bizi yakaladıkça, yenilenler bizi yakaladıkça evet, talep artıyor. Ki geçen seneki rakamlarımızda da onu gösterdi.
Doğru.
Yani şirket bir yıl içerisinde on beş kat büyüdü.
Ya bu arada e, çok iyi söylediniz yani Kaan Bey. O döngüsel ekonomi tarafı beni gerçekten böyle durduran, düşündüren bir noktalardan bir tanesi.
Evet.
Yani bir kere toplum olarak, daha doğrusu yani dünyadaki tüm e, ülkelerde, e, şehirlerde insanlar yani tüketim odaklı yaşıyor.
Evet.
E, bizde de hakeza bu bayağı bir fazla. E, hani Avrupa ülkelerine göre biz daha fazla diyebiliriz bu tüketme konusunda. Ya işin üretme noktasında da bir o kadar zayıfız bence. Ya da bilmiyorum, çok acımasız konuşuyorum ama yani orada bir zayıflığımız var. Hani üretim zayıf, tüketim çok evet.
Hı.
yüksek, arz talep nasıl karşılanır? Dolayısıyla bence çok doğru bir nokta. Yani alıp yenilemek gerçekten insanların ihtiyacı olan bir nokta.
Aynen. Şu anda e, iki yıl ortalamayla Türkiye'de araştırmalara göre cep telefonunun ortalama kullanım süresi bu iki nokta sekiz yıla doğru çıkmış durumda. Bunun pek çok sebebi olabilir ama e, kullanım olarak, süresi olarak da biraz artma hissediliyor. Ama bunun ötesinde dünyada başta olmak üzere Türkiye'de de döngüsel ekonomi ve döngüsel ekonomi üzerinden çalışan markalara eğilim trend çok fazla.
Evet.
Yani böyle bir sürü marka var.
Özellikle pandemiden sonra da çok bir farkındalık oldu.
Evet, bravo.
Ya şöyle enteresan bir veri vereyim ben burada.
Bravo. Evet.
Yani Avrupa ve Amerika'dan bahsederken oradaki yenilenmiş cihaz tüketimi kullanım anlamında oran olarak baktığımızda yüzde yirmilere varıyor.
Yok.
Yani insanların yüz cihazından yirmi tanesi yenilenmiş cihazlardan oluşuyor.
Aynen.
Bizde bu oranlar yüzde birlerde daha.
Birlerde değil mi?
Yüzde birler.
Bu farkındalığı arttırmak zaten bizi de heyecanlandırıyor.
Evet. Bravo. Zaten yani bütün kampanyanın meselesi de bu nasıl diyeyim durumu, sistemi başlatmak üzerine kuruluydu. Biz EasyCep markasına dikkat çekelim ve bu arkasındaki o her şeyi detay detay anlatmak yerine bilinirliği arttırmaya yönelik bir kampanya yapalım, mümkün olduğunca frekansla ulaşalım ve bunu hızlıca on iki saniyelik, işte ortalama on iki saniye diyebileceğimiz üç tane spotla gerçekleştirelim şeyle başladık. Ama hız, biraz önce Samet Bey'in söylediği şey, e, yani markanın çok kısa sürede üstel olarak büyümesi, yani yüz kişiden beş yüz'e, bizim reklam kampanyasında da yaşadığımız bir durum oldu. Normalde bir reklam kampanyasına e, göre çok kısa sürede üretilmesi gereken bir durumdu. İşte Türkiye'deki hani durumlar sebebiyle, işte yayınlar, seçim vesaire sebebiyle de çok hızlı aksiyon almamız gereken bir süreçti ve o süreçte işte Samet Bey'le ve ekibiyle çok iyi anlaşabiliyor olmamız, aynı dili konuşabiliyor olmamız, ajans olarak bizi tabii aynen neredeyse, evet, neredeyse değil, meslektaşız aslında, evet.
E bir de Samet Bey'in de geçmişinde e, yani meslektaşız neredeyse. <laughs> Doğru. Evet.
Yani ajans sahibi, geçmişin ajans sahibi olması hakeza çok önemli bir şey oldu. Çok rahat, çok böyle birlikte çok net, hızlı yol alabildik.
E tabii. Nereden yürüyeceğinizi biliyorsunuz. O güzel bir şey.
Aynen öyle. Hakeza biz o ortadaki yapı olarak e, müşteri tarafından çok şanslıydık ama e, prodüksiyon şirketi açısından da çok şanslıydık. Hokus Film, onların adını burada tekrar e, geçirmek lazım. Hatta Hokus diyelim.
Tüm emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Em, evet, aynen. Evet. Emre, yönetmenimiz Emre Tanrıseven, e, e, kurucu ortaklar işte Eyüp Kırbaş, Ferit Katipoğlu. E, işi o kadar e, sahiplendiler ki biz hakikaten üç ekip bir araya gelip çok kısa bir sürede, birlikten yayına böyle hakikaten çok kısa bir sürede e, işi tertemiz çıkarabildik.
Kaan Bey, ben e, daha detaya inmeden bir filmleri izlemek istiyorum.
Tabii, seve seve.
Filmlerimizi izleyelim. Tamam.
Yeni telefonun garantisi var.
Telefonu yenilemek için önce kafayı yenileyelim.
Yenilenmiş telefonun da on iki ay garantisi var.
Yenilenmenin yeni kolayı.
Veririm parasını, alırım yeni telefonu.
Telefonu yenilemek için önce kafayı yenileyelim.
Yenilenmiş telefon alırım, çok uygun olur. Zaten ilk günkü gibi pırıl pırıl durur. Hatta eskisiyle takas da
Yenilenmenin yeni kolayı.
Yeni telefon alırım, daha uzun kullanırım.
Telefonu yenilemek için önce kafayı yenileyelim.
Zaten hepsini iki üç yıl kullanıyorum. Yenilenmiş telefon alırım, on iki taksitte öderim.
Yenilenmenin yeni kolayı.
Tabii burada e, yani taksit avantajı da var. E, onu da iyi vurguluyorsunuz. Yani kısa sürede bence e, tık tık tam olarak karşıya geçiyor.
Aynen.
Nasıl geçti süreç?
Markamızı şöyle, markamızda biz fonksiyonel faydalar üzerine konumlanmayı doğru bulmuyoruz. Çünkü bu fonksiyonel fayda hani kanunsal düzenlemeler sebebiyle her an değişebilir ve bu fonksiyonel faydayı sunan herhangi bir marka sizin ciddi rakibiniz olabilir. Ama fonksiyonel faydaları söylemiyoruz anlamına da gelmiyor. Çünkü bunlar bizim markamızın E, satı, markamızın hizmet politikasında, ürün satış politikasında çok önemli e, kural. O yüzden filmlerimizde göbeğinde bu var. E, zamanımız fazla yoktu. E, her şeyi çok hızlıca halletmemiz gerekiyordu ama hakikaten adanmış bir ekip vardı. Prodüksiyon süreci de e, bu şekilde geçti. Yani çok uğraştığımız mesele çok detay, o saç meselesi mesela. Yani o günleri hatırlıyorum, hakikaten <laughs> çok kolay gibi geliyor ama değil. Onun işte gerçek saçı olacak, işte naylon saçı olacak, onların işte şey falan o yani evet,
Orada çok kriz çıkıyor biliyorsunuz bu prodüksiyon süreçleri de, ajans,
Tabii tabii tabii.
yani aynen.
marka vesaire.
Ee, orayla çok uğraşıldı ama en sonunda istediğimiz noktaya geldi. Ee, bütün filmlerimizin yani dediğim gibi çok zamanında olmadığı için her şeyi hızlı çözdük ama bu harcanan emek zamanı az olmadı. Onu söyleyeyim, yani gece gündüz demeden çalışıp e, son haline getirebildik filmleri.
Yani mutlaka gece gündüz demeden tabii ki. Ne, kaç gün sürdü çekimler?
Çekimlerimiz toplamda bir gün sürdü ama sadece çekimler. Yani post prodüksiyon, prodüksiyon süreci toplam iki haftaya yakın bir süreçtir diyebilirim yani ki.
Ya gayet pratik ve etkili bir şekilde çözülmüş gözüküyor.
Aynen.
Ellerinize sağlık ya.
Ya burada şunu da eklemekte fayda var. Biz e, kime EasyCep'i anlattığımız zaman herkesten çok pozitif reaksiyon alıyoruz.
Evet.
Yani insanlar markamızı seviyor, yaptığımız işi değer veriyor, yaptığımız hmm. işi çok akıllı buluyor ve bir parçası olmak istiyor. Yani bugüne kadar hangi iş ortaklarıyla çalışırsak çalışalım, herkesin gerçekten markayla kurduğu ilişki farklı bir ilişki olmaya başladı.
Çok önemli. Bravo. Çok güzel.
Bu da zaten işin çıktılarına da yansıyor. Yani herkes işi sahiplendiği zaman süreler de çözülebiliyor, krizler de yönetilebiliyor. Ve o anlamda o sinerji tabii ki eski ajansçı olarak da baktığımız zaman eski ajans sahibi, işte bu işlerin içerisinden geçen birisi olarak da e, biz de marka olarak o dinamiklere hassasiyet göstermeye çalışıyoruz.
Aynen. Çok haklısın.
Yani e, iş ortaklarımızın dilinden anlayalım, onlar onlara kendimiz daha iyi ifade edelim ki biliyorsunuz zaten reklamcılıkta hep o şeyden, başarı hikayeleri o sinerjiden doğar.
Çok evet.
Tabii.
Bravo.
Yoksa e, çok iyi ajanslar, çok iyi reklam verenler çok kötü işler de çıkartabiliyorlar.
Bravo.
Bu anlamda biz buna dikkat etmeye çalıştık ki bu da bizim biraz marka olarak da şansımız.
Evet.
Çünkü ben şeye çok inanıyorum. Yaptığımız işe baktığımız zaman ki biz şirket içerisinde ekiplerimizi de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz insanların daha öncesinde hiçbir zaman deneyimlemediği bir alışverişi sunuyoruz. Alışveriş deneyimini sunuyoruz.
Bravo.
Nedir bu? Bu insanlar daha öncesinde hiçbir zaman yenilenmiş bir cihaz almadılar evlerine.
Unutlar.
Ceplerine yenilenmiş bir cihaz koymadılar. Böyle bir ya da bizim gibi kurumsal bir markaya gelip
Yani burada önemli olan şey şu galiba, değil mi? İkinci el cihaz almış olabilir ama yenilenmiş
tabii
Yani şey, evet.
dediğiniz nokta...
özel paketiyle,
Öyle.
Hmm.
özel garantileriyle
Kutusuyla.
Tam onu soracaktım. Yani şimdi, şimdi sıfır bir telefon aldığınızda örneğin, ya işte kutusuyla vesaire falan ilk siz açıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Şimdi sizde de bu deneyimi yaşıyorsunuz.
kesinlikle tamamıyla bu deneyimi yaşatıyoruz.
Kesinlikle.
Bu deneyimi de iyileştirmeye çalışıyoruz. Çünkü biz şunu düşünüyoruz. Tüketicilerimiz ilk defa bir ürünle, bir alışveriş deneyimiyle karşılaşıyorlar. Biz onları çok iyi anlamamız lazım.
Hı hı.
Onlara gerçekten empati göstermemiz lazım ve o deneyimi olabildiğince mükemmelleştirmeye çalışalım ki bu süreci hayatının işte hem sürdürülebilirlik tarafındaki dünyaya katkısı anlamında, hem bütçesine, yani aile bütçesine katkısı anlamında.
Ha, evet. Anlamında.
Bir de bu işin şey tarafı da var. Yani o cihazların baktığınız zaman ömrünü uzatıyorsunuz ama uzatmakla birlikte milli ekonomiye de katkısı olan bir süreçten bahsediyoruz.
Biraz sonra tabii bahsediyorsun.
Doğru.
Sonuçta bunların hepsi ithal ürünler. Ve biz bu ithal ürünlerin daha çok kişiye ulaşmasına aracılık eden akıllı, güvenilir bir yol olmaya çalışıyoruz.
Doğru.
E bu da bizim biraz tabii şey oluyor, hani meydan okumamız oluyor. Hani baktığınız zaman e, yolumuz uzun görüyoruz ama doğru işlerle birlikte de e,
Bravo.
Ya hedefleriniz <clears throat> net olduğu sürece yapacağınız iletişim kampanyasında zaten doğru belirledikten sonra o hedefe ulaşmamak için herhangi bir durum yok diye düşünüyorum.
anlatmaya devam edeceğiz.
Zaten biraz önce kriz diye söyledi Samet Bey, aslında o işin bir süreci, yani sürecin bir parçası. Onu yönetmek için de aslında sorunların büyüklüğünün hiçbir önemi yok. Gerçekten o sorunları e, aşmak için niyetli ekipler var mı yok mu? O gerçek e, ihtiyaç.
Ki bu, bu noktada hani bizim pazarlama ekibimiz de açıkçası bu anlamda hani onlar da çok ciddi bir özveri gösterdiler.
Çok başarılı, evet. Te- tecrübeli.
Ee, hem tecrübeleri hem de yarattıkları vakitlerle birlikte.
Evet.
Çünkü bu işler gerçekten yani bazen baktığınız zaman bir hani proje çıktığı zaman herkes alkışlıyor ya da güzel oluyor ama arkasında e, ciddi bir
Evet.
Yaşananlar oluyor.
alın teri de olabiliyor.
Gayet tabii canım.
E, bunu da hani farkına varıp yönetmek de önemli olduğunu görüyorum.
Bu, bu da hani biraz önce de konuştuk gerçi, hani ben de hep inanırım kameranın arkasında yaşananlar kameranın önüne yansır. Böyle o on saniyelik bir reklam spotu da olsa o alın teri, o çaba, iyi niyetli herkesin elinden geleni yapması sonunda kameranın önüne çok güzel böyle pırıl pırıl bir iş olarak çıkıyor ki bu işte öyle bir iş diyebiliriz bizim için.
Doğru. Vallahi emeği geçen herkese, başta sizlere çok teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, ayağınıza sağlık tekrar.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu hafta yenilenmiş e, telefonları, ikinci el cihazları e, piyasaya, son tüketicilere sunan EasyCep'i ağırladık ve reklam ajansı Judo ile beraberdik. Herkese iyi hafta sonları diliyor. Haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.